Şimdi ilimiz Gaziantep, e, Güneydoğu bölgesinde bulunması hesabıyla e, merkezi e, metropol bir şehir. Yani İstanbul'un bundan belki otuz kırk yıl önceki halini düşünün ve e, sanayi şehri olması hesabıyla ciddi manada hem göç alıyor, işte hem memur hem öğrenci vesaire derken bu bir e, yoğunluğa sebep oluyor. E, bu yoğunluktan dolayı aşırı derecede e, kira talebi var. Kira talebi olunca da bu talebi karşılayabilecek kadar e, ilimizde e, yeteri kadar konut ve hatta e, mustakil ev yoktur. Dolayısıyla burada e, olanlar da e, olması gereken, yani değerinden ziyade e, biraz e, vicdanlarını ve da e, ahlaki, yani etik ve çok belki e, kurallarına dikkat etmeyerek e, hakkı olmayan e, bir ücret talep ediyorlar. E, e, ev sahipleri bu kadar da tabii ki hepsini aynı kefeye koymak doğru değildir. Biraz ellerini vicdanlarına atıp e, gerçekten bu insanların durumlarını göz önünde bulundurup ve buna göre yani hakkı olan kira isteseler en azından belki e, şu anda kira bulamıyorlar ama bulduklarına da değerinde bulmuş olurlar. Şu anda bulanlar da değerinin çok üzerine e, fahiş fiyatlarla kiralarda maalesef halkımız bu konuda mağdur. Peki bu nasıl çözümlenebilir? Bunu ben acizane bu sektörün içerisinde olan biri olarak şöyle düşünüyorum. Yani öncelikle yerel yönetim ve e, genel yani e, ülkemizin idarecileri e, bu konuda ciddi manada E, bu işe el atıp yani e, imara olan e, şey imar bölgeleri açmaları gerekiyor ve konut üretmeleri gerekiyor kısacası. Konut ürettikleri takdirde toplumun ihtiyaçlarını karşılayacak derecede bu artık TOKİ ile mi olur veyahut da özel sektörün önündeki işte müteahhitlerin önündeki e, engelleri kaldırarak bu işi biraz daha e, akışını hızlandırarak e, yeteri derecede toplumun ihtiyaçlarına karşılayacak konut üretildiğinde ben inanıyorum ki konut fiyatları ve e, kira fiyatları makul bir seviyede seyredecektir. Aksi takdirde bunun önünü alamayacağız.
Ee, şu an Antep'te ev kiraları baş edilmiyor. Hele hele ev fiyatları hiç baş edilmiyor. Fiyatlara baktığın zaman her ay dolar yükselir gibi yükseliyor. Bugün kalkıyorsun yüz seksen, sabaha kalkıyorsun iki yüz, haftaya bakıyorsun iki yüz kırk. Yani cebindeki para ev, ev gidip alamıyorsun. Ya nasıl olacak bilmiyoruz. Kiraya gidiyorsun, adam bin lira diyor, seneye kalkıp bin beş yüz diyor. Ya bu insan nasıl geçinecek bu? Yazık yani, günah. Bunu bir önce bir çare bulması lazım. Eğer çare bulmazsa bu insanlar sokakta kalacak artık. bin beş yüz kira, üç yüz bin lira ev. Daha da artıyor, hala artıyor. Yani gelin iki ay sonra gelin ev fiyatlarına bakın, üç yüz elli ya da üç yüz yetmiş olmuş. Ya nereye kadar gelecek? Yani garibana da yazık, artı kiracıya da yazık.
Evet, e, şu anda ben şu anda Gaziantep'te ev kiraları çok yüksek. Biz asgari ücretle çalıştığımızdan dolayı yani ödeyemeye duruma gelmişik. Her sene gittikçe bu asker şey ev kiraları çok artıyor. Şu anda bir iki artı bir ev kirası bin, bin yüz, bin elli arası oynuyor. üç artı bire bakarsan o zaman bin beş yüzden yüksek, yani bin dört yüz, bin üç yüz civarıdır. Biz de asgari ücretle çalıştığımız için ödemede zorlanıyoruz. Şu anda ben işsizim, çalışmıyorum. Ev kirasını vermekte çok zorlanıyoruz. E, bu bundan dolayı da bir de şöyle bir şey var. Ev satın almak için de evler her, şu anda Seyrantepe'de, Gaziantep'te e, üç yüz elli dört yüz civarı. Bu da e, ev almamızı zorlanıyor yani. Daha doğrusu kiracı olarak yaşıyoruz. Kiralarda ödemede zorluk çekiyoruz. Yetkililerin buna bir çözüm bulması lazım yani. Konut yapmış, ev konutları yapmış. Şu anda gördüğünüz gibi işte TOKİ'nin yaptığı konutlar var. Biz kirada şu anda TOKİ'de kirada oturuyoruz. bin elliye oturuyorum ama aidatım var yüz, yüz elli milyon, yüz otuz milyon. Yani bir de o sorun yani bizim için. Devlet yapmış bu e, TOKİ evlerini alamıyoruz. Hep bütün zenginler alıyor bunu. Yani buna yetkililerin bir çözüm bulması lazım.